Dış görünüşünüz ne kadar kadınsıysa terfi etmeniz o kadar zorlaşıyormuş. Örnek olarak 100 göğüs ölçüsü olan bir kadının bıyıkları olan bir kadınla baş edebilmesi imkansızmış. Aslında Mehmet Ali de akşam şovunu kapacaktı ama göğüs ölçüsü yüzünden sabah şovuna verdiler. Evet, o da kompleksini yenmek için tamamı göğüsleri kendisinden büyük olan personel kullanıyor. İyi akşamlar millet. Bay J, ben Power FM'de canlı yayındayım. Salı akşamı ve Mayıs'ın 9'u oldu. Zaman çok hızlı akıyor. Gençken yavaş, orta yaşta daha hızlı, yaşlanınca tekrar yavaş. Hissedilen zaman akış hızı değişiyor. Yoksa hep aynı da. Barcelona Arda Turan'ı satıyormuş. 25 milyon euro. Çin kulüpleri istiyormuş. Dünya nasıl değişiyor farkında mısınız? Kalabalıktan çekirge kızartıp yiyen bir fakirlikten Arda Turan'ı almaya giden yolda ne oldu bilmiyorum ama Çin Halk Cumhuriyeti umarım yaşamım zarfında beni de satın alır. İnşallah. Lütfen. <laughs> Alsınlar ne olursun. Eminim radyoda benden daha iyi bir komedyenleri yoktur arkadaşlar. Hiç zannetmiyorum. Tek yapmam gereken Çince öğrenmek. Merhaba. Ni hao. Nasılsın? Ni zemmeyang. Güzel kadın. Xiaren. Sonra vazgeçtim çünkü odama gidelim mi? Çok zor. Büyük ihtimalle benim telaffuzumla şöyle bir anlama gelir. Abin var mı? Çinli erkeklere bayılıyorum. Abin var mı? Daha önce bir kadına sordum mu hiç böyle bir şey Bayce? Evet, abin var mı diye çok sordum. Yapacaklarımı bildiğim için kadınları seviyorum. Oldukları gibi seviyorum. Bugüne kadar birçok kadın beni yalancı olmakla suçladı. Oysa ki birçoğu benden daha yalancıydı. Erkeğin farkı yakalanıyor olması. Böyle bir durumumuz var. Yalan var, yalan var kadında. Var tabii ki. Yoksa bak bir keresinde bir kızla çıktım. Gece bize gittik. Topuklu ayakkabılarını çıkarttı. Kafası göbek deliğime denk geldi. Yalan bir. Makyajını ve takma kirpiklerini çıkarttı. Destekli sütyeni çıkarttı. Çoraplarını çıkarttı. Bildiğin yakın arkadaşım var Hasan Kavak. Aynı. Oysa ki bütün bu yalanlara gerek yoktu. Ben Hasan'a benzeyen kızları zaten beğeniyorum. Bir de şey demez mi? Banyoya giriyorum, çıkınca bana karşı daha dürüst olman konusunda konuşmamız gerekiyor Bayce. Efendim? <laughs> Empati yapmamız gerekiyor kadınlarla beyler. Empati kurmamız gerekiyor. En güzel olanı bile kendini olduğundan güzel göstermeye çalışıyor. Oysa ki biliyorum, yani biliyoruz değil mi beyler? Çaba sarf etmelerine gerek yok. Hep güzel. Çünkü her erkeğin, herkesin farklı bir tipi var. Biri tombul sever, biri zayıf, biri büyük gözlü, öteki küçük çekik gözlü ki bu iyi bir şey. Yoksa hepimiz aynı kadın için kavga ederdik. Ha? Ama hanımlar siz de biraz erkekle empati kurun ha?
Bir erkek Brad Pitt'e benzemediği sürece hayatı boyunca kaç kez reddediliyor bir kadın tarafından? En ufak bir fikriniz var mı? Fikriniz olamaz çünkü çıktığınız hiçbir erkek size sizden önce 43 defa reddedildiğini söylemez. Onun için gereksiz fazladan bilgi. <laughs> Niye söyleyelim ki? Kadınlar çok daha az reddediliyor. Ben mesela hani ünlü, zengin, sempatik bir insan olduğum için kaç kez reddettim birkaç kadını ama gözünüzde büyütmeyin. Reddetmeye kıyamadıklarımın yanında sıfır, sıfır kalır, sıfır kalır. Evet. <laughs> Arkadaşlarım hayatıma çok kadın girdi diye kıskanıyorlar. Kıskanınca da ne olur biliyorsunuz değil mi? Bu hanımefendi bolluğunu erkekliğimden başka bir yere bağlamaya çalışırlar. Abi ünlüsün de ondan seni seçiyor, beğeniyor kadınlar. Ben de evet aptallar diyorum. Neden ünlü olmak için kendimi yırttım bunca sene zannediyorsunuz ha? Ayrılmayın lütfen. Power FM'de Bay J var. Çok yakışıklıyım kızlar, bana bayılmayın lütfen. <laughs> Patates olsaydı ne güzel yerdik. <laughs> Kızlar bana hasta, kızlar bana pasta. Hepsi de bu tasta. Bu dırtı tamamen keserseniz böyle oluyor. Dingle dingle mingle mingle. Bu sabah, daha doğrusu öğlene doğru uyandığımda güneşi gördüm. Gökyüzünde pırıl pırıl parlıyordu. Sizi düşündüm. İçim heyecanla doldu. Sonra sol tarafıma döndüm. Hala aynı kadınla beraberim. Evet. Ama bu keyfimi kaçırmaya yeterli olmadı. Çünkü kadın cinsinin en belirgin özelliklerinin tümünü taşıyan bir kadınla evliyim ve bu işimi yaparken bana en emin malzeme kaynağını sağlıyor. Şimdi ben Bay J, Power FM'in bana verdiği yetkiyle sizlere radyo şovmenliği konusunda üstün özelliklerimi göstermeye çalışacağım. Bakmayın öyle bana, bir şeyler yapın, alkışlayın, pohpohlayın. Bunca özelliklerim varken gelmiş sizin için komedi programı sunuyorum. Allah aşkına insanlar iyice duyarsızlaştı mı? Ne oluyor size? Çok değiştiniz. Seni seviyorum. Yok sana demedim koca oğlan. Bir araştırmadan bahsedeceğim. İzin verirsen. Biliyorum sevgi açısını ne yapayım? Ne yapayım? Ben de sevgi açayım. Yeni bir çalışma gösteriyor ki heteroseksüel ilişkilerde erkeklerin 3'te 2'si ilk seni seviyorum diyen olmuş. Ortalama olarak kadın bunu söylemeden 6 hafta daha erken. Bakın eminim ortada gerçek sevgi vardır. Yani aşk falan söz konusudur. Kabalaşmak istemiyorum ama bu erkeklerin seni seviyorumlarının kaçında işin içinde alkol varmış bir bakmışlar mı? Ha? Bu o kadar büyütülecek bir şey değil. Bence aşkta ve savaşta her şey mümkündür. Erkek basit bir canlıdır. Ne istediğini de iyi bilir. Bu yolda ne gerekiyorsa o. Zaten kadın söylediğindeki fark da bu. Zaten kadın söyledi mi gerçekten seviyor. Evet. Bu arada tecrübesiz cinstaşlarıma, erkeklere söylüyorum. Tecrübeyle sabit beyler. Seni seviyorum işe yaramazsa direkt yalvarmaya başlayın. Evet.
Ben kadınlara karşı her zaman çok açık oldum. Kandırmaca yok, aldatmaca yok. Bir kadına seni seviyorum dediğim zaman ona onu o anda sevdiğimi, ertesi gün de seveceğimin garantisi olmadığını söyledim. Kimse böyle bir garanti veremez. Yalan söyleyeceğimi pis adam diye çağrılmayı tercih ederim. Ne var yani ha? Öyle ya da böyle çağıracaklar. Kadınlar duygusal, erkekler daha net sanki. Günün nasıl geçti sorusuna verilen cevaplardan belli değil mi? Bir erkek anlatır. Adam bana vurdu, ben ona tornavida sapladım. İkimiz de hapse girdik. Net. Kadın anlatıyor. İş yerine gittim. İK'dan Meltem geldi. Bir acayip davranıyor. Kendi kendime dedim ki acaba gerçekten Meltem mi bana bugün bir garip davranıyor yoksa ben mi bugün garibim biraz diye. Bir erkeğe göre zaman israfı. Çünkü hiçbir şey yok. Bu olmadı bu hikayede. Henüz hiçbir şey yok. Kadınlarsa ay çok ilginç nasıl oldu olay ya biraz, biraz daha anlatsana. Şey gibi geliyor. Kadın dolu bir odada sohbet edilirken içeride bir tek erkek siz varsanız şey gibi oluyor biliyor musunuz? Sanki 3 boyutlu bir film gösteriliyor ve tek 3D gözlüğü olmayan erkek kişi sizsiniz gibi. 3,5 senedir evliyiz ve kadın benden sıkıldı bile. Bence ara sıra yeni bir şeylerde iyi olmaya çalışın. Atıyorum jonglörlük, striptiz gibi. Magic Bay J. Bizi Bay J ve ekibini dinleyin. Çünkü dünyada her gün güzel şeyler de oluyor. Gündüzleri Ruslara ve Ukraynalılara jean pantolon satıyorum. Akşam da radyo programı sunuyorum. Sizden ne haber? Ha?
Download the podcast now.
Hey sen şanslı insan. Power FM'de Bay J'yi dinliyorsun. Daha ne istiyorsun? Ha? Hayır hayır ben Bay J şanslı değilim. <laughs> Şanslıyım ya. İyi. Hayat bana fena davranmadı. Evet. Şu sıralar kötü. Şu sıralar kötü davranıyor. İnanılmaz kötü davranıyor. İyi davrandığını telafi etmeye çalışıyorsa çok yanlış. Onu söyleyeyim de. Ben şanslı değilim Bay J. Bugün başıma bir sürü kötü şey geldi Bay J. Karım terk etti, arabama çarptılar, param yok. Diyen bazı sesleri duyar gibi oluyorum. Bir karın terk ettiyse artık özgürsün anlamına geliyor. Ama ben onu seviyordum. Kapat çeneni diyorum sana. Özgürsün dedim sana. İkincisi arabana çarpmaları önemli değil. Karın da gitti. Kimi gezdireceksin? <laughs> Ay. Üçüncüsü param yok diyorsun. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Para bütün kötülüklerin temelinde yatan şey. Ay evet. Bak bana. Dejenere oldum. Hiçbir şeyden zevk alamadım ve artık maalesef param yok. Evet. İstesem de dejenere olamıyorum. Evet, Power FM'de haftanın açılış gününün hemen arkasından salı akşamı tüm çirkinliğiyle bize bakıyor ve diyor ki birazdan gideceğim ama tekrar geleceğim. Pazar günü Anneler Günü. Anneler Günü bayramınızı şimdiden defalarca kutlarım hanımlar. Anneler Günü bayramı. Evli erkekler için dubleks bir gün oluyor. Evliyken zor Anneler Günü. Siz hiç aynı gün iki brunch'a gittiniz mi? Evet.
Bayce niye hep beraber brunch'a gitmiyorsun? Oha, çok iyi anlaşıyor çünkü kayınlarımla. Annemler mükemmel yani gerçi can ciğer kuzu sarması. Mide spazmı geçiriyorum ya. Yani önce annemlerle sonra kayınvalidemle. İkincisinde yemeseydin diyebilirsiniz. Derseniz demek ki kaynana nedir bilmiyorsunuz. Annesiyleyken hapır hapır götürüyordu. Benim anneler günümü kutlamaya değer görmedi herhalde. Hiçbir şey koymadı ağzına. Yani plastik cerrahi ne oluyor, ne bitiyor diye merak ediyorsanız o da. Geçtiğimiz sene 8.000 popo kaldırma ameliyatı yapmışlar arkadaşlar. 8.000 popo kaldırma Amerikalı plastik cerrahlar. Okuduğum makale çok iyi açıklamamış. O yüzden merak ediyorum. Acaba bu 8.000 kişi mi ameliyat olan yoksa 4.000 kişi iki popodan 8.000 mi yapıyor? Ya da 8.000 kişi bir tek popolarını mı kaldırttı? Popo hesabı mı kişi hesabı mı gidiyor? Ben onu aşağı. İşte arkadaşlar ben her gün sadece böyle şeyler düşünürüm. Dinleyicim olduğunuz için ne kadar şanslısınız. Bu arada bu ameliyatı olmadan da aynı derecede <clears throat> burnu havada diyelim kadınlarla tanıştım. Evet. Arkadaşlar. Dur bakayım konuşacak vaktim kalmış mı? Kalmamış. Ben ne yapıyorum? Bugün Funkisiyle şirket yemekhanesinde çilek yiyorduk. Ona dedim ki baba çileği eşcinsel bir Roma imparatoru gibi yiyorsun. Ya ne var ya dedi. Yerken tadını çıkarıyorum ben. Senin gibi millet ne düşünecek diye kendimi kısıtlamam, tamam mı? Abi dedim sadece görüntü değil tavır da sanki biraz.
You're listening to Bay J on Power FM.
Dinleyiciler burası Power FM, Türkiye'nin en gelişmiş radyo kanalı. Hızlı koşan çok yol alır hesabına göre şu anda geleceğin Türkiye'sinde yayın yapıyoruz. Bay J ben. Arkadaşlarım ne haber lan yoğurt diye çağırır. Bununla gurur duymuyorum ama tepki de göstermiyorum. Çünkü biliyorum içlerinde bana karşı çok büyük sevgi var. Zavallı aptallar. Her neyse. Peki dediğim gibi çok, çok geliştik. Bunlar radyoculuğun güzel günleri. Patron anlatıyordu bana bu işe ilk başladığında stereo radyoculuğu ilk defa deniyorlarmış. Tabii o zamanlar radyolar lambalı filan. Stereo yayına geçmek sancılı olma. O güne kadar bütün DJ'lerin her şeyi iki defa söylemesi gerekiyormuş. Vah vah vah. Bugünlerde ilgimi çeken bir fenomen var. İnsanlar bir değişim geçirmiş. Herkesin aklındaki tek gerçek zengin olmak. Gerçekten bu kadar önemli olduğunu mu düşünüyorsunuz ha? Zengin olmanın. Ben göreceli olarak fena sayılmam. Size söyleyeyim hiç önemli değil. Para mutluluk getirmez. Bunu unutmayın. En azından 10 milyon doların üstünde olmadığı sürece.
10 milyon dolarım olsaydı. Ha, şu an patron beni dinliyorsa içinden ne gülüyordur ha? 10 milyon dolar dedi. <laughs> Şuradan bir 20 milyon dolar getirin, şömine soğudu. Ay çok güldüm. İyi komedyen. Şu bizim Bayce iyi komedyen. Her neyse. 10 milyon dolarım olsaydı herkes benim patrondan daha zengin olduğumu düşünürdü. Benden 100 kat fazla parası olmasına rağmen. Bunun sebebi de sonradan görme adı verilen fenomen. Arkadaşlar sonradan görme. Mesela eminim patron benim 10 milyon dolarım olsa yapacağım gibi her yeni bir ortama girdiğinde 12 tane beyaz güvercin salıvermiyordur ortalığa, değil mi? Ben yapacağım. Ben yapacağım. Mesela eminim patronda aynı ceketten sadece bir rengi vardır. Ben her aldığım kıyafetin her renginden alacağım. Çıktığım kızın makyaj tonuna göre ceket seçeceğim. Evet. Alacak o kadar çok şey var ki herkes bir şey icat ediyor. Ama ilerisini düşünmüyor. Evet. Beni yaptıklarında mesela durumun buraya kadar geleceğini kim düşünebilirdi? Ha? Şimdi resmen ele geçirdim akşam radyoculuğunu. Hadi benim icadımı boş verelim. Mesela şu yara bandı üreticileri. Lanetliyorum. Üzerinde ne yazıyor biliyor musunuz? Açılana kadar sterildir. Cırt lanet olsun, pırt lanet olsun, cırt lanet olsun. Bu arada kopan eliniz kanamaya devam ediyor. Evet, kopan ele de yara bandı sarmayın. Hemen bir hastaneye gidin. Aşkım bütün gün sadece bir bardak ayran, bir kaşık humus yedim. Çok açım. Tunus'ta mı yedin öğle yemeğini? Neden bu kadar az ve ilginç bir menü? Ha? Fani dünya ile ilgili fazla bir beklentimiz yok onun için ekip olarak. Kısa sürüyor. Tek dileğimiz öbür dünyada popüler olmak. Bu yüzden giderken havayı koklayan adam ve bütün ekibi de beraberimde götüreceğim. Gelmek isterler istemezler beni ilgilendirmez. Kocaman tabancam var, tamam mı? Hadi bakalım. Herkes benimle geliyor. Hey! Her zaman tükenebilirim. Bu yüzden hiçbir gün programımı kaçırmanız akıllıca bir davranış olmaz. Ama yine de kaçırırsanız, hani istediğinizden olduğuna inanmıyorum da hani imkanlarınız el vermemiştir. Cehennem Resmi Radyosu 1220 frekansla yayınıma devam edeceğim. Çünkü dünyada ne kadar tükenirsem tükeneyim, cehennemde şeytan ve zebani şakalarını ebediyete kadar tüketebileceğimi zannetmiyorum. Ver, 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 ver. Bay J, ben çalışma arkadaşlarımı tanıyorsunuz. Çingeneler getirdi. Evet, şaka ediyorum. Çingeneler zaten genel olarak çok varlıklı bir yaşam sürmüyorlar. Başka işleri yoktu. Millete bebek servisi yapacaklar. Ha.
Yani şu İngiltere'yi boydan boya geçen çıplak bir adam vardı. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Bir daha yapmak istiyorum. 50 yaşında bu adam. Ama bu defa mümkünse bir çıplak arkadaşla beraber yapmak istiyor bu geziye. Ve tabii bu gezi sırasında İngiltere'yi boydan boya çırılçıplak geçmek o kadar kolay bir şey değil. Karşısına engeller çıkıyor. Bu engeller ne? Yolda manyak mısın arkadaş diye durduran polisler filan bahsettiğim engeller. Bir sene sürüyor bir uçtan diğerine varması. Defalarca da tutuklanmalar oluyor tabii. Şimdi ikinci denemeyi çok destek görmüş birincisinde. Kendisiyle birlikte soyunup yürüyecek bir adamdan teklif almış. Vay, destek ha. Gece bir gözü açık uyusun diye öneriyorum ben şimdiden ama. Ben neyi merak ederim biliyor musunuz? Böyle manyaklar çok var dünyada. Bunlar mesela ne yer ne içer? Yani bu meseleyle para kazanabiliyor mu? Bir şey. Ya buna kim sponsor olabilir ki buna? Külot firması mı? Kim? Çıplak 50 yaşında bir erkek yeteri kadar tüyleri diken diken ediyor zaten. Umarım katılmak isteyen yanına Brad Pitt filandır. Umarım derken yanlış anlaşılmaları kaldırma adına şunu ekleyeyim. Ya yapmayın lütfen ama bak. İyi peki tamam. Sarabilirsiniz sarabildiğiniz kadar. Kendi kaleme gol attım. Nasıl? Adam seyahat ederken yönünü nasıl mı buluyor? <laughs> Hadi yapmayın. <laughs> Bunu yapmak zorunda bırakmayın beni. Bir sonraki şovumu kaçırmayın. Canlı yayında bir psikologla kovulmuş olmanın üzerimde yarattığı stresi konuşacağız. Tabii bu konuda bir program yaparsam bu radyoda olmayacak doğal olarak. Bu yüzden bunun için bayağı bir beklemeniz gerekebilir. Hadi hangi radyo sahibi beni işten çıkartmak isteyebilir ki? Ucuzum. Salı günleri böyledir. Pazartesinin sümüklü kız kardeşi. Ve her şekilde şikayet etme hakkınız var ama önermem. Yani durumu daha da kötü hale getirme ihtimaliniz var. Daha isterseniz aman şu komedyen parçasını mı dinleyeceğiz? Şikayet edelim hep beraber. Hatta güruhlara yayalım sıkıntımızı diyebilirsiniz. Hatırlatmak isterim. Yıllarca kamu yönetimi okudum. Mezun olamadım ama bu konuda yetkisiz olduğumu göstermez. Bu tıpkı son sınıfa kadar gelmiş bir tıp öğrencisinin ameliyat yapmasına izin vermemek gibi bir şey. Nasıl? Zaten izin verilmiyor mu? Anlıyorum. Neden bu konuyu kapatıp hiç konuşmamış gibi varsaymıyoruz ha? Yani neticede bizim bileceğimiz bir şey istersek yapabiliriz değil mi? <laughs> Teşekkür ederim. Bay J ben, burası da Power FM, çalıştığım radyo kanalım. Ama çok da severim kendisini. Bay J'nin klas kaliteli yanını tatmin etmesine olanak sağlıyor. Serseri ve hafif meşrep yanımı da günlük hayatımın kalanında idareten tatmin ediyorum. Elimden geldiğince tabii biliyorsunuz. Yani nikahlı bir eşiniz olunca kolay olmuyor. Bazen tökezliyor insan.
Arkadaşlar bu ilginizi çekecek mi bilmiyorum. Kendi kendine konuşmak zeka göstergesiymiş. Evet. Psikologların araştırmaları kendi kendine konuşan insanların daha zeki olduğunu gösteriyor. Daniel Swigley ve Gary Lupian isimli psikologlar yaptıkları araştırmalar sonucunda kendi kendine konuşanların beyinlerini daha iyi kullanabildiklerini söylüyorlar. Swigley ve Lupian'ın deneyinde 20 kişiye süpermarkette bulabilmeleri için bir malzemenin ismi söylenmiş ve bu malzemeyi bulmaları istenmiş. Daha sonra aynı kişilere farklı bir malzeme ismi verilmiş ve malzemenin adını tekrarlayarak aramaları istenmiş. İsim tekrarlanınca malzemenin çok daha kolay bulunduğu ortaya çıkmış. Kendi kendine konuşmanın en büyük faydası aklımızdan geçen bir yığın karmaşık düşüncenin kelimelerle bir düzene girmesi. Düşündüğümüz konuları sesli olarak duymak bir telkin gibi sinirlerimize iyi geliyor. Psikolog Linda Sapadin'e göre kendi kendine yüksek sesle konuşmak önemli ve zor kararları almamıza yardımcı oluyor. Eyvallah, eyvallah, tamam da bence yine de ucundan da olsa bir guguk kuşu durumu var. Yok değil. Guguk, guguk. Bu arada 20 kişiyle yapmışlar çalışmayı. Bu 20 kişi kullanılan araştırmalara prensip olarak güvenmemeyi tercih ediyorum sevgili dinleyiciler. Şey gibi geliyor sanki araştırma ekibinin akşam yetişmesi gereken bir parti varmış falan gibi geliyor bana. 20 kişi. Beni bilirsiniz, her gün 2 saat kendi kendime konuşuyorum. 26 senedir. Bir ileri safhaya taşıdım. Artık kendimle küçük tartışmalar yaşıyorum, biliyor musunuz? Evet. Bir kart seç dedi. Bir kart seçtim. Sonra desteğe geri soktu. Karıştırdı. Harş diye aradan çıkarttı. Bu muydu seçtiğin kart dedi havalı havalı. Bilmiyorum ne olduğunu bakmamıştım dedim. Bir karttı sadece. Kart. Çok acayip sihirbazlar var. Mesela David Blaine. Bay J bir kart seç. Seçtim. Peki Bay J, ben sana hiç dokundum mu? Hayır, şükürler olsun dokunmadın. Peki Bay J, şimdi senden pantolonunu çıkarıp popondan tavşanı çıkarmanı istiyorum. Şimdi de tavşanın poposundan kartı çıkar. Ve bak seçtiğin kart mı? İyi günler, iyi akşamlar dinleyici. Power FM'de salı akşamı. Umarım bugün her şey yolunda gitmiştir. Tam hayal ettiğiniz gibi olmasa da makul yolundalıkta. Benim adım Bay J, benim hiçbir şeyim makul bir yolundalıkta gitmez. Anormal birisiyim ben. Ya görünmez olurum ya da herkese batarım. Ortası yok. Doğrusu kimse bana bulaşmaya cesaret etmiyor. Tehlikeli biri değilim. Deli zannediyorlar. Ay. Tıpkı kimsenin yaklaşmaya cesaret edemediği bir sinema yıldızı gibi. Tek farkı ben basit bir radyo sunucusuyum. Arada filmlerde minicik rolde oynuyorum ama. Değiştiriyorum. Bir radyo sunucusuyum ama basit değilim, sıradan değilim. Bunu bilenler akşam saatlerinde radyo tercihini Power FM olarak kullanmışlar. Hepiniz hoş geldiniz. Size hizmet etmek bir zevk. İnanın deseler ki ünlü bir film yıldızı mı olmak istersin? Radyo komedisi dediğin şeyi o çok seviyorum dediğin dinleyicilerine sunmak mı diye sordu. Bir dakika düşünmeden soruyu soranın suratını dağıtırım. Ünlü film yıldızı opsiyonunu niye daha gençken getirmediği için.
Bu arada ben kimsenin suratını dağıtamam. Bu programda kimse zarar görmemektedir dinleyici hariç. Evet. Sevgili dinleyici, eğer bilimsel verilere kredi veren modern tiplerdenseniz şunu dinlemenizi isterim. Rating araştırmalarına göre şu anda 3-4 milyon kişilik küçük bir grubun bir parçasısınız. Küçük bir grup. Her 10 vakanın 8'inde emekli kesimle cinsel yaşam tecrübesini ilk deneyimleyenler arasında insanların %73'ü bir diğer alternatif sunucunun %42'lik başarı ihtimalini baskılayarak orta sınıf bir vatandaş olarak hayatını devam ettirmesine neden oluyor. Umarım açıklayıcı olmuştur. İstatistiksel olarak bana diyorlar ki Bay J, Bay J, ben de efendim, efendim diyorum. Büyük bir kalabalık tarafından dinleniyor olmak gerçekten çok mu önemli? Hayır değil. 100 kişi de yeter. Ama hepsi genç güzel kız olacak. Ah. Yalnız bak bir şey söyleyeceğim. Umarım güler bir yüzle ayrılırsınız bugün programımdan. Ya uyarmak istiyorum, bu şakaların büyük bölümü benim çenemde güzel duruyor. Arkadaşlarınız arasında sürekli şaka yapmaya çalışıp beceremeyen biri gibi görünmek istemezsiniz, öyle değil mi? Radyoda uzun yıllar çalışmak insanı yıpratıyor sevgili dinleyiciler. Bugün buraya geldim. İşte yayını devralıyorum. Chatson çocuklarından Burçin Acar Funkisi. Saat kaç diye sordum. Ne dedi biliyor musunuz? Ben artık saat kullanmıyorum. İnsanı sınırların içine sokup özgürlüğünü elinden alan gereksiz bir alet. Aslında doğru söylüyordu. Ona haklısın dedim ama saatin kaç olduğunu merak ettiğinde bayağı işe yarıyor. Sen istersen kullan dedi. İnsanoğluna hizmet et. Ben özgür bir ruhum. Burçin sadece bir örnek. Ayrıca onunla kafa bulmak için yaptım. Ama bu bahsettiğim stilde bohem hayat yaşayanlar çok. Saatin kaç olduğuyla ilgilenmiyorum. Ben bir özgür ruhum. O zaman madem özgür ruhsun neden tamamen saatin kaç olduğunu görmezden gelmiyorsun? Hemen reddet saat olayını. Hatta evindeki takvimleri de çöpe at. Ama uyarıyorum, davranış biçiminiz ve yapacaklarınız insanlara ancak uyuşturucu bağımlısı olduğunuzu söylerseniz kabul ettirebilirsiniz. Sabahın 3'ü, pazarı pazartesiye bağlayan gece, full takım kıyafet kız istemeye gidiyor mesela. Zamanı görmezden <laughs> gelemezsin birader. Ultra bohem yaşayın yine fark etmez. Hanidir zamanı lehinize kullanabilirsiniz. Zaman yönetimini iyi yaparsanız sıradan bir insandan 10 yıl fazla yaşayabilirsiniz. Mesela şu an benim programımı dinlemek yerine bir sevgiliyle birlikte olabilirdiniz. Nasıl? Sevgiliniz yok mu? Aa, tamam gelin beraber eğlenelim. Tamam. Hiç sevgiliniz için mum ışığında romantik bir gece hazırladınız mı evde beyler? Çoğunuzdan hayır cevabı geliyor. Kadınlar mumları çok sever. Erkeklerin ise elektrikler kesilmediği sürece aklından bile gelmez. Hiç şöyle bir sahneyi canlandırabiliyor musun? Şenol hadi abi çabuk mumları yak. Hadi oğlum maç başlıyor hadi. Yani mumlar yakıp loş bir ışıkta böyle ne bileyim atıyorum romantik bir müzik koyup elinde şampanya kadehiyle küvette tavanı seyreden bir erkek düşünebiliyor musun? Hadi yapma.
Merhaba, iyi akşamlar. Salı akşamı ve Bay J bütün ekibiyle günlük çalışmalarını size sunuyorum. Aslında size müteşekkir olmam lazım. Abi çünkü sizler için araştırma yapayım derken ben de her gün yeni şeyler öğreniyorum gerçekten. Bazı tecrübeler de klasik yöntemle oluşuyor. Mesela bugün ne öğrendim biliyor musunuz? Kadınların neden çamaşır yıkarken yumuşatıcı kullandığını. Allah Allah, neymiş ki diyen güzel ağızlarınızı görür gibi oluyorum, anlatayım. Yeni çalışmaya başlayan fıstık resepsiyoniste ilk sortimi yapmak için ona yaklaştım. Belli ki gömleğimdeki yumuşatıcının kokusunu aldı. Ne dedi biliyor musun? Evli misin sen? Evet, yo. Erkekler yumuşatıcı kullanmaz da dedi. Hiçbir erkek çamaşır yıkarken yumuşatıcı kullanmaz. Testosteron oranı kadından biraz yüksek olan bir kişi bu detayı düşünmez. Bu arada buradan karıma da bir mesaj, iyi numara. Evet. Yarın amcamın ahırına gideceğim, öyle işe geleceğim. İngiltere'de yapılan bir çalışma, erkeklerin %24'ü bir kadın karşılarında ilk defa soyunduğu zaman hayal kırıklığına uğradıklarını söylemişler. O fırsatı bulamayan da var. Nankörlük yapmayın şimdi bir... Evet. Yani... Evet, yeni bir çalışma daha Avrupa'da yapılmış. Sonucu hükümetler parayı çarçur ediyormuş. Çalışmayı hükümetler yapmış. 10 yıl sürmüş, 3 milyar dolar harcamışlar. Evet, peki. 1955 yılında bugün Batı Almanya NATO'ya katıldı. Dünya savaşlarındaki performanslarından sonra iyi almışlar yani. Tamam biz de katılmak istiyoruz düşündük, buna karar verdik. Hadi dans edelim. La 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 la, hesapta konu değişecek. Evet. Biz bugün şunu düşünüyorum. Bugün karımla yamyamlık hakkında uzun uzun konuştuk. Bakmayın bana öyle, 5 senedir beraber olunca konular çabuk tükenmeye başlıyor bir süre sonra. Yapmayın işte, bu vardı, bugün de bu vardı. O dedi ki bence çölde kalsak, mahsur kalsak sen beni yerdin dedi. Başka biri varsa önce onları yer canım dedim. Çünkü senin sinirlerini ayıklamak 4 senemi alabilir. Evet. Çölde bu tür bir vaktimiz yok. Burası Power FM, Bay J benim adım ama zor geliyorsa Hasan diye de çağırabilirsiniz. Doğrusu söylemem gerekirse Latife teyze diye çağırsanız da aldırmam. Neye aldırırım biliyor musunuz? Maaşımın ödenmemesine çok alınırım, aldırırım. Ama Bay J, para için kendini satmış oluyorsun bu durumda. Yanlış, küçük titrek. Hızlı karar veren dostum, güzel insan, değerli beşer. Çünkü sen kimi kime satıyorsun, kimin malını kime satıyorsun. Ben aslında yokum ki. Sen benim olduğumu düşünüyorsun ama sen olmasaydın ben de olmayacaktım. Beni anlıyor musun yoksa boyut değiştirmeye çalışıyorum sana <laughs> güzel insan. Bana açılabilirsin. Bu konseptlere hakim değilsen futboldan falan da konuşabiliriz. Evet. Bu entel dantel laflarım yüzünden beni sokaktaki insanın hayatından soyutlanmış bir sanma. Fenerbahçe'nin ilk 38'ini sayarım bana. Evet.